Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz üzere otu hava bıraktım şey için. 15 tane olmuş. 15 mi? 19 tane olmuş ince kum için. İnce kum için otu hava bıraktım. Gnolları kesiyor. 50 tane olması lazım. 31 tane daha lazım. O tavda burada takılırken. Ulan nerede bu da, kafam karıştı. He. Tamam. Biz de parmak darbesi güçlendirmeyi okuyalım. 24 tane parmak darbesi güçlendirme okuyacağız. Bakalım kaç tanesi geçecek. Bir tane daha kötü ruh alalım. Şimdi şöyle yapalım. Dükkanımızı açalım. Kaç tane kötü ruh olmuş? 30. 30 kötü ruhu aldık. Bitti, burada biten mi var? Ha, şey bitmiş. Haydi bakalım şunu da bir açalım. Kaç oldu? Parmak darbesi güçlendirmemiz seviye 16 olmuş. Seviye 17'de, 18'de, 19'da, 20'de ya da 21'de Master'a geçebiliyor. Parmak darbesi Master'a bakalım geçirebilecek miyiz? Okumuştuk, şimdi okuyamıyoruz. Haydi bismillah. 1, 2, 3. Bir kötü ruh bir tane okuduk. O içmedi. Bir kötü ruh bir tane okuduk. Bir kötü ruh 3 oldu. 4 oldu. 5 oldu. 6 oldu. 7 oldu. 8 oldu. 9 oldu. 10 oldu. 11 oldu. 12 oldu. 13 oldu. 14 oldu. 15 okuduk daha doğrusu. 16'yı okuyoruz. 17'yi okuyoruz. 18'i okuyoruz. 19'u okuyoruz. 20'yi okuyoruz. 21'i okuyoruz. 22'yi okuyoruz. 23'ü okuyoruz. 24'ü okuyoruz. Şunu okuyamamışız. Bir daha okuyalım. Ha, bu kılıç çevirmeymiş lan. Araya bir tane kılıç çevirme karışmış. Ha, ondan. Kaç oldu? 17'de olmuş. 18'de olmuş. Parmak darbesi güçlendirme 18 oldu. 18 olunca kaç oluyor? 6.1 güçlendirmiş olduk. Kılıç çevirmiş lan. Vay anasını. Combo ustası dönüşüm. Neyse. Şu şurada kalsın. Şunu şuraya koyalım. Şunu şöyle alalım. Şunu da şuraya koyalım. Kılıç dervi çevirmeymiş. Neyse. Niye iki tane geçti? 24 değil 23. 23'te iki tane geçmiş oldu yani. Ha, öğrenme başarısı. Bir tane de tıklamışız.
Neyse 18 oldu. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bunda 20 tane oldu. Parmak darbesi güçlendirmeyi 18 yaptık. Teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın. Bu arada dur, daha kapatmayalım. Bari açmışken bir işlemi daha gerçekleştirelim. Bu burada bunu yaparken ne yapalım? Simyalarımızı da fullleyelim. Simyaları fulllemek için açalım. 1, 2 tane buradan çıkartalım. 1, 2 tane de bundan çıkartalım. 1, 2 tane de bundan çıkartalım. Toplam 6 tane özüt çıkarttık mı? Yok. 2, 4, 6. Evet 6 tane çıkarttık ama biri buraya gitti. Yüzde kaçmış? %30. %30'u buna verirsek kaç ediyor? Bir günü tamamladık aynen. Bu ne? Bu da %30. Bunu da buna verdik. Ne oldu? Da bir gün oldu. %5, %15, %15, %15. %15'i buna verdik. Kaç oldu? 1 saat 58 dakika oldu. %15'i de buna da verdik. Kaç oldu? 1 saat 58 dakika oldu. %5'i verdik. Kaç oldu? Bir gün oldu. %5'i verdik. Kaç oldu? Bir gün olmadı. Bu niye olmadı? Bu oldu da. Buna aslında niye fark vermiş ki? Neyse. O zaman yeniden yapacak. Kaç tane daha? Birinciyi kullanmış mıyız? Kullanmıştık. 1, 2, 3 tane daha yapalım bakalım. 1, 2, 3 tane kaldı bakalım. Üçlük kaç oldu? Bu yüzde kaç? %30. %30'u şuna verelim. Bu bir günü tamamladı. Bu yüzde kaç? %30. Bu da %30'u buna verelim. Bu da bir gün oldu. Bir gün, bir gün süremiz tamam. Bu yüzde kaçmış? 5. İyi. Şuna verelim. Bu da bir gün olsun. Tamam. Simyaların süresini de doldurduk. Tamamdır. Nokta net. Evet arkadaşlar. Bunları doldurduk. Simyamızın süresini doldurduk. Parmak darbesi güçlendirmeyi 18 yaptık izlediğiniz üzere.
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bu da Auto Av'da. Auto Av'ın nasıl yapıldığını daha önce göstermiştim size. Bir kez daha, bir gün daha gösterebilirim. Onun için şimdilik hoşça kalın. Kendinize dikkat edin. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Şöyle bir zoom girelim. Klas kesiyor. Rahat kesiyor. Simyaya acele kalmadan burada rahat kesiyor zaten. Şunu bir 110 yapıp çatla atacağız inşallah da daha atamadık. Hoşça kalın. Bay bay.